Yahudiymiş, Ermeniymiş, Hristiyanmış, Kürdümüz, Çerkezimiz, o bizi ilgilendirmez. Biz çağdaş, dini felsefe uygar. Biz barışçı insanız, herkesi severiz. Yanlış işlerden de uzak durmak lazım. Allah'ın adaletine, Hazreti Peygamber'in sünnetine başımız Kur'an'a bağlı. Başımız Kur'an'a bağlı. Bundan dışına çıkmayınız. Kimsen de incitmen, öyle der İmam Cafer. İncinsen de incitme der. İncinsen de incitme der. Bak, Tahrim suresinde ayet var. Estağfirullah. Fî selbillâhe ve ricalen. Ey inananlar! Yaptığınız suçlardan bir dahi yapmamak şartıyla Allah'a tevbe ediniz. Ben Rahman'ım, ben yarattım, sizin rızkınızı veren benim. Kusurunuzu bilin, benden özür dilen, bağış yapayım der. Sen götüremediğin yükü götürürsen bundan müsemmin yemez. Bak, Tevbe suresinin seksen ayeti var yine. İnne lâ lâ yahdil kavmul mufsidin. Onlar tarikatta murtat, yüzleri kara hınsız suret olursa gerek. Allah kötülük yapan kavmi doğruyorlar götürmez. İmkansızdır. Biz hoşgörü, huzur, barış, kardeşlik, sevgi. Bazen insanların yanlışlığı olabilir, yanılabilir. Onu sen bunu yanlış yaptın deme. Ya o çiğ